Hyuga topu kolayca kontrol ediyor.
Evet.
Meiwa hücumu başlayacak. Nankatsu oyuncusu müdahale ediyor. Bu Wakabayashi.
Wakabayashi.
Nankatsu kalecisi Wakabayashi topu Hyuga'dan aldı ve hızla rakip kaleye doğru koşuyor. Wakabayashi arkadaşlarına pas vermiyor. Topu kendi başına götürüyor. Wakabayashi sanırım uzun bir şut çekecek. Meiwa oyuncuları topa müdahale etmeye çalışıyor. Wakabayashi şutunu çekiyor.
Uzak mesafeden atılan hiçbir şutu kaçırmam.
Misaki topa doğru koşuyor.
Hayır.
Top Wakashimazu'nun beklemediği bir yöne gidiyor.
Hayır, olmayacak.
Ama topun arkasından giden başka biri var. Ama yetişemeyecek. Tek koluyla destek alıp takla atıyor. Ve şutunu çekiyor. İnanılmaz bir hareket ve top ağlarla buluşuyor. Nankatsu son anda skoru eşitledi.
Çok iyisiniz.
Maçın bitimine sadece anlar kala Tsubasa attığı taklalarla topa yetişti ve gol atmayı başardı. Nankatsu durumu iki iki yaptı.
Yaz ortasında uzatma dakikaları.
Gerçekten harika bir maç oldu, öyle değil mi?
Evet, harikaydı. Ama bu durumda kimin kazanacağını söyleyebilmek gerçekten çok zor.
Uzatma dakikaları oynanacak.
Evet. Ama bu büyük bir talihsizlikti. Yani o son gol olmasaydı gerçekten de Meiwa şimdi şampiyon olmuştu.
Ama Nankatsu gerçekten çok güzel oynadı. Maçı sonuna kadar bırakmadılar.
Evet, çok doğru. Ah Allah'ım, hava ne kadar da sıcak, öyle değil mi?
Hey, size meyve suyu getirdim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol, susuzluktan ölmek üzereydim.
Alın bakalım, tezahürata devam edin.
Elbette edeceğiz.
Hey çocuklar, siz de susamış olmalısınız değil mi? Hadi şu meyve suyuyla serinleyip abinize tezahürat yapın.
Teşekkür ederim efendim.
Aa, gerçekten harikaymış.
Neden zahmet ettiniz? Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim efendim. E, siz de almaz mısınız?
<laughs> Teşekkür ederim. Çok iyi olur.
Gerçekten harika bir maç oldu değil mi?
Evet ama böyle sıcak bir günde uzatmaların oynanması beni biraz korkuttu. Kojiro'nun sağlığı için endişeliyim.
Ona hiçbir şey olmayacak. Yağmurlu ve rüzgarlı günlerde gazeteleri getirir, sonra da dükkanımı düzeltmeme yardım ederdi. Kojiro çok güçlüdür ve böyle sıcak havalara teslim olacak biri değildir.
Bayım, bunu Kojiro kazanacak değil mi?
O kazanacak değil mi?
Evet, elbette. Meiwa şampiyon olacak. Sizce de öyle değil mi?
Evet.
Bu sıcağa daha fazla dayanamayacağım.
Aa, acaba hava kaç derecedir şu an?
Aa, bence en az otuz beş derece olmalı.
Ne? otuz beş derece mi?
otuz beş derece mi? Bu sıcak havada tezahürat yaparken ölürüz.
Sus bakalım. Siz neden bahsediyorsunuz? Bu kavurucu sıcakta mücadele eden Tsubasa ve diğerlerini birazcık olsun düşünmüyor musunuz yoksa? Beni utandırıyorsunuz. Tsubasa ve takımın yaptıklarını düşününce tezahürat yapmak çok basit bir şey.
Affet bizi.
Evet, doğru söylüyor.
Bence de. Tsubasa ve takım çok zor şeyler yaşıyor. Üstelik üç kişi sakat haliyle oynuyor.
Acaba Tsubasa'nın bacağı ne durumda?
Pekala. Bu acını biraz azaltacaktır. Ama Tsubasa, çok fazla sıktığım için topu normalde olduğu gibi kontrol edemeyeceksin.
Evet ama bu hiç mühim değil Roberto.
Ve bütün gücünle koşsan bile fazla acı hissetmeyeceksin.
Eh, evet, hiç acımıyor. Mesele çıkacağını sanmıyorum.
Tsubasa, yine de kendini zorlama. Küçük bir sakatlık bile bir oyuncunun hayatını mahvedebilir.
Evet ama geri dönüp bugünkü maçı düşündüğümde pişmanlık duymak da istemem. Brezilya'ya gitmek için kazanmalıyım.
Tsubasa.
Artık gitmeliyim Roberto.
Aa, Tsubasa, neden hemen gidiyorsun? Ben de içecek bir şeyler almaya gitmiştim.
Aa, bunu sakın yapmayın efendim. Vücudu sıcakken soğuk bir şey içecek olursa hemen formunu kaybedecektir. Hmm, ama yine de ben içebilirim değil mi?
Aa Roberto, ne kadar da dalgınım. Söylemeyi unuttum. Aslında Tsubasa'ya sıcak olanını verecektim.
Ha, o sıcak mı yani?
O kadar sıcak ki içince kendini çok iyi hissedecekti. Bak.
Aa, çok sıcakmış.
<laughs> Bu işe yarardı değil mi?
Evet öyle ama yine de buna gerek olduğunu sanmıyorum. Bakın.
Hey!
Ah, bu daha serinletici olmalı değil mi Roberto?
Ve...
Şimdi nasılsın Tsubasa? Daha iyi hissediyor musun?
Ah, çok iyiyim. Teşekkür ederim Ishizaki.
Ishizaki!
Ha?
Ben de istiyorum. Kaldı mı?
Sen de ister misin Misaki?
Hı hı.
Misaki, bacağın ne durumda?
Ee, sorun yok. Aha. Koç bacağımı sıkı bir şekilde bandajladı. Sen nasılsın Tsubasa?
Ben de iyiyim. Sol ayağım aslında pek iyi değil ama sıkı bir şekilde sarıldığından artık ağrımıyor.
Endişelenmemiz gereken kişi Wakabayashi. Canı çok acıyor gibi görünüyor.
Evet, bu doğru. Shizuoka elemelerinden beri bu böyle, öyle değil mi?
Bunu boş verin şimdi.
Ha? Wakabayashi.
Wakabayashi.
Benim için endişelenmenize hiç gerek yok çocuklar. Uzatmalar sadece on dakika sürecek. Bu süre içinde kaleyi koruyabilirim. Siz sadece gol atmayı düşünün ve kaleyi bana bırakın. Ben buraya maçı kazanmaya geldim. Ve bu maçı kazanmadan da sahadan ayrılmayacağım, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Evet, anlaşıldı Wakabayashi. Kaleyi sana bırakacağız.
Hmm.
Dinleyin. Önemli oyuncularının sakat olması dikkatsiz davranabileceğiniz manasına gelmiyor. Onlar kendi kabahatleri yüzünden sakatlandılar. Tecrübeleri yeterli değildi. Bu yüzden sakatlandılar. Bu maçta onlardan daha iyi durumdayız. Neye mal olursa olsun şampiyonayı biz kazanacağız. Anlaşıldı mı?
Evet!
Şu an hava sıcaklığı otuz beş derece. kırk dakika boyunca mücadele eden çocuklar bunca sıcak havaya rağmen on dakika daha dayanmak zorundalar. Çünkü bu defa uzatmalarda penaltı atışları yapılmayacak. Bugünkü final maçında ilk golü atan taraf Nankatsu oldu. İlk yarının on ikinci dakikasında Misaki ve Tsubasa'nın birlikte çektiği şut kaleci Wakashimazu'yu şaşırttı ve birlikte güzel bir gole imza attılar.
Evet işte bu harika, başardık, başardık, yaşasın, evet, evet.
Ama ikinci yarıda Meiwa buna hemen cevap verdi. Kaptan Hyuga eşsiz bir vuruşla takımına beraberliği getiren golü attı. Ve böylelikle skorda beraberlik sağlandı. Bundan sadece on altı dakika sonra Meiwa'nın asıl gücü ortaya çıktı. Wakabayashi Hyuga'nın attığı şutu durduramadı. Ve durum iki bir oldu. Meiwa bir farkla öne geçti. Ve tam da herkes Meiwa'nın şampiyon olduğunu düşünürken Nankatsu son anlarda hücuma geçti ve Nankatsu'dan Tsubasa takla atarak kaleye çektiği harika şutla golü bulmayı başardı. Durumu eşitlediler ve skor iki iki oldu. Az sonra her iki takımın oyuncuları da sahaya çıkacak. Nankatsu ve Meiwa maçının uzatma dakikalarına çok az kaldı. İki takım oyuncuları da sahaya çıkıyor. Nankatsu ve Meiwa arasında uzatma dakikaları birazdan başlayacak.
Haydi bastır Nankatsu! Haydi bastır Nankatsu! Haydi bastır Nankatsu!
Haydi bastır Meiwa! Haydi bastır Meiwa! Haydi bastır Meiwa! Haydi bastır Meiwa!
Bugün seninle son kez hesaplaşacağız.
Bu maçı kesinlikle kaybetmeyeceğim. Biz kazanacağız.
Oyuncular yerlerine geçiyor.
Tsubasa, elinden geleni yapmalısın.
Hadi, Hadi Kojiro! Hadi! Tsubasa, unutma ben hep yanındayım.
Ne? Bacaklarım buna on dakika daha dayanmak zorunda.
Ve maç Meyve takımının vuruşuyla başlıyor.
Geçmesine izin vermeyin.
Tamam.
Meyve hücumunu topu hızla süren Hyuga başlatıyor. Hyuga beklemeden pas veriyor. Güzel bir karşı pas. Hyuga daha önce hep tek başına oynardı. Ama final maçında sürekli paslaşıyor. Ve ekip çalışmasına büyük önem veriyor.
Kojiro'nun topu bu kadar erken paslaması garip değil mi?
Hala anlamadın mı? Tsubasa ve Misaki'nin oyunundan etkilenmiş olmalı.
Çok iyi gidiyorsun Kojiro.
Savunma oyuncuları Hyuga'yı durdurmaya geliyor.
Misaki, geçmesine izin verme sakın.
Tamam, merak etme.
Tsubasa Sawada'ya doğru yönelirken Misaki de Hyuga'ya doğru yöneliyor.
Az sonra sana beklemediğin şekilde gol atacağım Wakabayashi. Buna çok şaşıracaksın.
Bu çok ilginç. Hyuga'dan beklenmedik bir hareket. Çok uzak bir mesafeden şut çekiyor. Kaleci Wakabayashi'nin bacağı sakat. Bunu bilen Hyuga bütün gücüyle şutunu çekti. Acaba Wakabayashi bu topu durdurabilecek mi?
Wakabayashi!
Wakabayashi!
Bacağına çok fazla yüklenirsen geri dönüşü olmayan şeyler yaşayabilirsin.
Ne demek istiyorsunuz doktor? Lütfen açık konuşun.
Bacağın iyileşmeden önce çok fazla yüklenirsen durumun daha da kötüleşir ya da iyileşmesi aylar sürebilir. Kasların incinmesini önemsiz bir şey olarak görüyorsun ama bu kadar çabuk iyileşemeyeceğini bilmelisin.
Ama doktor, bu maçta oynayabileceğimi söylemiştiniz. Ne oldu?
Oynayabilirsin demiştim ama kendini çok fazla zorlamamalısın. Sakın unutma. Canın çok yanarsa sahayı terk etmek zorundasın.
Wakabayashi'ye neler oluyor böyle? Hala hareket etmiyor.
Böyle önemsiz bir şey için sahayı kim terk eder ki?
Wakabayashi şimdi topa uzandı. Ve topu yumrukluyor. Wakabayashi kalesini son anda kurtardı. Ama top dışarı çıktı ve Meiwa köşe vuruşu kullanacak.
Sen iyi misin Wakabayashi? Yerine Morizaki'nin geçmesi daha iyi olmaz mı?
Sen merak etme. Basit bir şey yüzünden yenilgiyi kabullenecek değilim. <laughs> Ne o? Yoksa artık bana güvenmiyor musunuz ha?
Wakabayashi, ısrarcısın ve acına rağmen kaleni koruyorsun. Ama o ciddi bir şut değildi. Bir sonraki çok daha sert olacak.
Kojiro, ben buraya sadece seninle ödeşmeye geldim. Nasıl bir şut çekersen çek, gol olmasına asla izin vermeyeceğim.
Görünüşe göre köşe vuruşunu Sawada kullanacak.
Takeshi, Sawaki'ye pas ver.
Ha, tamam.
Kojiro ne yapmaya çalışıyor böyle? Yine bir şeyler planladı anlaşılan.
Sadece Kojiro'yu düşünmeyin. Adam adama savunma yapın, hadi!
Misaki, Kojiro'yu tut. Ve ne olursa olsun bırakma.
Anlaşıldı. Sen de kaleyi koru Tsubasa.
Tamam.
Sawada'nın köşe vuruşuyla oyun yeniden başlayacak. Meiwa'nın ne yapacağını hep birlikte göreceğiz. Sawada ortasını yapıyor. Sawaki şu an kale önünde bekliyor.
Ha?
Sawaki'nin arkasından Hyuga geliyor.
Ha?
Aa!
Ha?
Ve Sawaki'nin sırtına basarak sıçrıyor.
Ha?
Aa!
Röveşata vuruşuna hazırlanıyor. Wakabayashi de sıçradı. Ve Wakabayashi topu yakalıyor.
Ha?
Kaleciye faul var.
Hyuga'nın kaleciye baskısını hakem faul olarak değerlendiriyor. Maç Wakabayashi'nin vuruşuyla yeniden başlayacak.
Kojiro, beni hafife alıyorsun. Böyle basit taktiklerle yenemezsin beni.
Sen bunu ödeyeceksin.
Hakem neden faul verdi?
Kaleciye tehlikeli biçimde baskı uygulamak kesinlikle fauldür.
Yani bu Kojiro'nun kötü, Wakabayashi'nin de iyi olduğu manasına geliyor değil mi?
Şey, e, e,
Hey Kojiro, ona sakın kötü davranma.
Nankatsu serbest vuruş kullanacak. Wakabayashi şut çekti. Ve Izawa kontrol etti.
Topu korumalı ve Wakabayashi'ye yüklenmelerini engellemeliyiz.
Izawa topu ileri doğru sürüyor. Taki'ye bir pas.
Wakabayashi'nin iyiliği için topu almalarına izin vermemeliyiz.
Taki Urabe'ye pas veriyor. Urabe topu sürüyor ve Kisugi'ye pas veriyor. Kisugi Misaki'ye veriyor. Nankatsu oyuncularından güzel paslaşmalar.
Misaki!
Böyle devam et. Hemen gol atın.
Acele edin, durdurun onları.
Hemen topu alın ve Hyuga'ya verin.
Nankatsu oyuncuları sakatlanan ve durumu daha da kötüleşen kaleci Wakabayashi'yi korumak için topu döndürüyor ve paslaşıyorlar. Meyve savunma oyuncuları onları durdurmaya ve pasları kesmeye çalışıyor ama başaramıyorlar. İki takım da çok hızlı oynuyor. Şimdi güzel bir pas. Top doğruca Tsubasa'ya gidiyor. Tsubasa topu aldı.
Aa, Tsubasa sonunda topu aldı.
Pekala Tsubasa, hadi gol at.
Geçmesine izin vermeyin.
Topu geri alın.
Topu kontrol eden Tsubasa bütün Meiwa savunmasının saldırısına uğramış durumda. Ve her zamanki gibi kayarak müdahale etmeye çalışıyorlar. Tsubasa'dan mükemmel hareketler izliyoruz. Sakat olan sol ayağını hiç kullanmıyor ve topu sadece sağ ayağıyla kontrol ediyor. İşte bizim tanıdığımız Tsubasa. Rakibinin topu almasına izin vermiyor.
Harikasın Tsubasa, harika!
Böyle devam et Tsubasa. Sol ayağın sargılıyken bu kadar iyi oynayabileceğini hiç düşünmemiştim.
Tsubasa'nın topu nasıl kontrol ettiğine bir bakın. Acaba ne tarafa doğru gidecek? Misaki hemen yanında.
Pekala.
İnanamıyorum, şut çekti. Wakashimazu topun geldiği yöne doğru koşuyor. Hayır, bu bir şut değil. Savunmayı kandırıp Misaki'ye pas vermiş. Misaki topa yetişiyor ve mükemmel bir kafa vuruşu.
Başardık.
Onları yine kandırdık.
O topu durduramaz.
Kaleciden harika bir kurtarış. Wakashimazu'dan çok güzel bir kurtarış geldi.
Çok az kalmıştı.
Bu nasıl bir kaleci?
Evet, gerçekten çok yetenekli.
Güzel kurtarıştı Wakashimazu.
Artık Wakashimazu çok daha dikkatli. Bir kez yaptığı hatayı bir daha tekrar etmiyor.
Pekala Takeshi, yakala!
Wakashimazu topu Sawada'ya gönderiyor. Hücum sırası şimdi Meiwa'da.
Sawada Takeshi. Yarı finalde beraberliği bozan golü o atmıştı. Uzatma dakikalarında gelecek bir gol çok önemlidir. Ve onu kullanabilirler.
Nankatsu'dan Izawa ve Taki Sawada'yı tutmaya gidiyor. Sawada ikisini de şaşırtıyor. Pas vermeyi düşünmüyor. Nankatsu'dan Izawa ve Taki onu fazlasıyla yoruyor.
Topu ne olursa olsun alacağım. Meiwa'nın şut çekmesine izin vermeyeceğim. Wakabayashi'ye yaklaşmalarına izin vermemeliyiz. Ah!
Sawada sıçrıyor.
Buradayım Takeshi.
Ve şimdi beklemeden pas veriyor. Topu Hyuga aldı.
Pekala, hadi gel bakalım.
Gel bakalım Hyuga.
Demek öyle.
Geçmene asla izin vermeyeceğiz.
Geç de görelim hadi.
Bütün takım beni korumak için elinden geleni yapıyor. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Hyuga!
Sawada ileri doğru çıktı. Hyuga topu Sawada'ya paslıyor. Sawada önceden hazırladıkları bir plan uyguluyor gibi.
Kishida, topu ortalamasına sakın izin verme.
Tamam.
Sawada topu ortalıyor. Başta Hyuga olmak üzere tüm Meiwa forvetleri Nankatsu kalesine doğru yaklaşıyor.
Wakabayashi!
Böyle basit taktiklerle beni yenemezsiniz, anlaşıldı mı? Beni sakın hafife almayın.
Hyuga sıçradı. Topu doğruca kaleye gönderebilir. Wakabayashi de sıçrıyor. Zamanlaması daha iyi. Ve Wakabayashi topu yakalıyor. O gerçekten harika bir kaleci.
Çok güzeldi Wakabayashi.
Kojiro, bacağım çok daha kötü olsa bile gol atmana asla izin vermeyeceğim.
Ne dedin sen?
Pekala, şimdi sıra bizde.
Evet, başlayalım.
Tsubasa ve Misaki ileri çıkıyor. Nankatsu'dan Misaki ve Tsubasa ikilisini durdurmak gerçekten çok zor.
Size güveniyorum arkadaşlar.
Uzatmalar başlayalı sadece iki dakika geçti. Acaba bu heyecan verici maçta ilk gol neden gelecek? Nankatsu mu yoksa Meiwa mı? Ve şampiyonluk bayrağını hangi takım kaldıracak? Bunu hep birlikte göreceğiz.